Senin ve Resulünün aşkıyla gönlü kavrulan milletimi İslam'ın sancaktarı kıl Allah'ım. Son nefesime kadar yolunda cihad etmeyi nasip et. Ümmeti Muhammed'i daha nice fetihlerle sevindir ya Rabbi. Kapısına kadar dayandığımız bu toprakların fethiyle Ümmeti Muhammed'i sevindir ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i sevindir ya Rabbi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Alparslan analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine Alparslan Büyük Selçuklu altmışıncı bölüm yayınlanmadı arkadaşlar. Geçen hafta milli maç nedeniyle yayınlanmamıştı ama bu hafta yayınlanmaması kafaları iyice karıştırdı. Belki bir dahaki hafta yayınlanır diye düşünmüştük ama T R T bir yayın akışına baktığımızda önümüzdeki haftada dizinin olmadığını görüp hayal kırıklığına uğradık. Peki neden böyle oldu ve yeni bölümler ne zaman yayınlanacak? Final bölümü olan altmış birinci bölümün çekimleri normalden çok daha uzun sürdü arkadaşlar. Bunun nedeni ise diziye güzel bir final yaptırıp akıllarda kalıcı bir etki yapmak. Final bölümü sinema filmi tadında çekildi ve o bölümü izlemek için seyirci de merak uyandırmaktalar. Açıkçası ben dizinin çekilen son iki bölümünün bu sezon artık gösterilmeyeceğini ve önümüzdeki sezon başladığında altmış ve altmış birinci bölümler gösterilip dizinin o şekilde final yapacağını düşünüyorum. Daha sonra da aynı gün aynı saatte birinci bölümü ile Selahattin Eyyubi dizisi yayın hayatına başlayacak.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.